Neredeyse yüz yıl önce bir adam bir adam demiş ki büyük zorluklarla kurduğumuz bu cumhuriyetin ikbali ve bekası için yüzünü batıya dönmesinde bir zaruret vardır. Çünkü yanı başımızda yüzyıllardır devam eden bir çukur var, Orta Doğu çukurundan. Bizi kurtarmanın yolunun orası olduğunu söylemiş bir adam var. Ben bu adamın, yani ben her yerinden öperim. Konu o değil. Şunu söylememe müsaade edin. Sevgili gençler, sevgili dostlar, sevgili misafirler, ben ve şu anda sahnede gördüğünüz biz beş adam, ne mutlu ki, ne mutlu ki Cumhuriyet'in ilke ve inkılaplarına sadık öğretmenler tarafından, anneler babalar tarafından yetiştirildik. O yüzden, o yüzden biz kandırılmadık. Biz kanmadık. Sadece bunu söylemek istiyorum. Bir ülkeyi köprülerle, otobanlarla, yollarla birbirine bağlamak siyasetin işidir. Ama böyle bir ülkeyi sevgi ve gönül bağıyla birbirine bağlamak sanatın işidir. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa. Hoş geldiniz.